Merhaba arkadaşlar. Bugün size fonksiyonlardan iki güzel soru tipi yapacağız. Birincisi o kadar zor bir soru değil ama daha önce kanalda buna yer vermemiştim. O yüzden almak istedim. İkinci soru güzel bir bakış katacaktır size. Başlayalım. 0-2 kapalı aralığında üçü de doğrusal olan fonksiyonlarımızı bize vermiş. Peki aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Önce bir yorum yapalım. Bunlar doğrusal fonksiyon neticede. F2 f0'dan büyük geldiği için f fonksiyonu kesinlikle artan bir fonksiyondur. H'a geldiniz. H2 H1'den büyük olduğuna göre o zaman H da artan bir fonksiyon. G'ye geldiniz. G1 G2'den küçük gelmiş. O zaman G fonksiyonu da arkadaşlar azalan bir fonksiyon olacak. Şimdi grafiğimizi yavaş yavaş şurada yapmaya başlayalım. X eşittir 1 hizası ile ilgileneceğim ben. O yüzden onu da yapayım şuraya, aradan çıksın. Şurası x eşittir 1 hizamız. Başlıyoruz. Ne demişti bize? H0 F0'dan büyüktür. O zaman şöyle başlarsak buraya H0 diyeyim. Şuraya da F0 diyeyim. İlkinden çıkarabileceklerim bunlar. Daha sonra ikinci sırada bakın H1 ile F1'in eşit olduğunu söylüyor. Onların ikisinin de geçtiği nokta şurası olsa artan bir fonksiyonda yapacaktım ya bunları. Onları gözeterek yapıyorum. H fonksiyonunun grafiğinin şöyle bir şey olması gerekiyor. F fonksiyonunun grafiği de yine aynı noktadan geçtiği için şöyle bir şey olması lazım. Bu sebeple biz ikinci öncülün yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Ne diyordu? H2 F2'den büyük olacak. Birden sonraki hizada, şuranın da yine x eşittir 1 hizası olduğunu belirtelim. Birden sonraki hizada bu böyle çalışmıyor arkadaşlar. İkincisi gitti. Sonra bize diyordu ki G1 F1'den büyüktür. Üçüncü sırada bunu vermişti bakın. Onu da yeşil noktayla yapayım. İşte G1 buralardan bir yerden geçsin. G fonksiyonunda azalan olacağını unutmayın arkadaşlar. O yüzden sembolik şöyle bir fonksiyon yapıyorum. Bu da bizim Gx'imiz olacak demektir. Artık yorumlamayı yapabiliriz. Yapabileceğimiz her şey bitti çünkü. G0 H0'dan büyüktür diyor. Doğru söylüyor arkadaşlar. Grafiğe bakarsak böyle olmak zorunda. Başka bir tercihimiz yok burada. G2 F0'dan büyüktür demiş. Bunu yorumlayamayız. Çünkü orada eğimlerini bilmiyoruz. İki hizasında kim daha büyük kim daha küçük onu yorum yapacak yeterli veri elimizde yok. O yüzden üçüncü de yanlış diyebiliriz. Kesin değil yani. Bu sebeple cevabımız Adana deyip bu soruyu bitiriyoruz. Geçelim şu ikinci güzel soruya. Onda daha fazla bakış göreceksiniz. Şekilde verilen fx fonksiyonunun grafiği işte anlatmış arkadaşlar, görüyorsunuz. A eksi b 6'dır demiş. F'in tersinde eksi 4 eksi tamam. Buna göre bu fark kaçtır diye soruyor. Ben bu soruyu grafikleri üzerinden yapacağım. Yani denklemlerini çıkartmayacağım. Onu da şöyle başlatabiliriz. Tersinin grafiğini bulmak istediğimizde y eşittir x'e göre simetriğini alıyorduk ya. Şu bizim y eşittir x'imiz olsun. Dolayısıyla arkadaşlar ters fonksiyonun grafiği de buna simetrik olacağı için şöyle bir grafik olacak. Bu da tamam.
İşte bunların kesiştikleri şu nokta ikisinin de aynı olduğu değer. Soru bunu vermeye çalışmış size. Aşağıda bakın şu ifadeyi analiz ederseniz f'in tersinde eksi 4'ün biz f eksi 4'e eşit olduğunu gördüğümüz için işte buradaki noktamız arkadaşlar eksi 4'e eksi 4 noktası olması gerekiyor. İkisi de eksi 4'te bize aynı cevabı vermiş olmalı. Bu da doğrusal fonksiyonlarda anca burada gerçekleşir. Y eşittir x üzerindeki kesim noktalarında. Bu da bitti. Diğer noktaları da yazalım. A, B'yi de şekil üzerinde yazalım. Bunun y eksenini, tersinin y eksenini kestiği yer A, x eksenini kestiği yerde B olacak. Tabii bunun yine şöyle bir f'in tersi olduğunu da belirteyim. Yapabileceklerimizi yaptık. Buradan sonra yorumlayacağız. Grafiği yorumlayacağız. Bakın şekle dikkat ederseniz. A ile B arasındaki uzaklığın 6 olduğunu söylemişti ya. Şurada içini kırmızıyla taradığım uzunluk var ya arkadaşlar. Bu 6 birim. Devamında da bizden eksi 1 ile ilgili bir yorum yapmamızı istiyor. Burada ben eksi 1'i rastgele şurada bir yerde hiza olarak çizeceğim. Bu yeşil çizmiş olduğum tırtıklı çizgi x eşittir eksi 1 hizamız olsun. Biz neyi arıyoruz? F'in tersinde eksi 1 ile f eksi 1'in farkı. Şimdi dikkat edin, yeşille içini boyayacağım noktalar. Şuradaki nokta bizi alıp f'in tersinde eksi 1'e götürür. Bunun ordinatının ne olduğunu bilmiyorum. Aradaki uzaklığa ihtiyacım var sadece. Aşağıda da şu içini yeşille boyadığım ikinci nokta. Bu da bizi alıp f eksi 1'e götürür. İşte bunların arasındaki şu yeşil çizgi var ya. Biz bunun kaç olduğunu arıyoruz. O yüzden sağ tarafa bunu biraz daha büyük çizeceğim. Orayı çok da karıştırmak istemiyorum. Bayağı büyük oldu. <laughs> Şöyle olsun. Araya da bir tane hiza çizeceğim. Bu da bizim x eşittir eksi 1 çizgimiz olsun şöyle. Uzunluklara da isim verelim. Şurası k olacak. Burası da a olacak. K dediğim şey arkadaşlar f'in tersinde eksi 1 eksi f eksi 1. İşte biz k'yı bulduk mu soruyu çözeceğiz. Aşağıda da şunu yapacağız. Yine sol tarafa geri dönerseniz morla göstereyim onu. Şuradaki uzunluğun tamamı 4 birim. Şuradaki uzunluğun tamamı da 1 birim. X eşittir eksi 1 hizasıydı ya burası. Dolayısıyla şurada bakın içini morla boyadığım çizgi ve yanda morla boyadığım çizgi. Bu çizgilerde de 3'e 1 oranı olması gerekiyor. Benzerlik olması lazım ya orada. Yani küçük bir üçgen var orada. Şöyle bir üçgenimiz var. Burası 3 birim, burası 1 birim ya. Dolayısıyla ben şuraya 3M, buraya da M dersem sağ taraftaki şekilde onlar buraya karşılık geliyor. 3M burası, M de burası dersiniz. Artık soru bitti arkadaşlar. Paralellik, benzerlik oralardan bitiriyoruz. 3M'nin 4'e oranı, 3'ün 4'e oranı kısaca 3 bölü 4 eşittir K'nın 6'ya oranı diyebiliriz. Buradan 18 bölü 4 gelecek. Yani K'nın cevabı 9 bölü 2 yapacak. Bence çok ilginç bir soru, güzel bir soru. Denklemlerden yapmayı denedim ama çok uzun sürdü arkadaşlar. O yüzden video çözümü izledim. Orada böyle yapmışlardı. Gayet güzel yapmışlar. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.